Merhaba arkadaşlar. Ben Kedi. Uzun zamandır video atmamamın sebebi artık okullar açıldı. Ödevler çok falan biliyorsunuz. Yani çok da atamıyor çoğu kişi. Evet. Ama bugün kaçlar versus şerifler düelloları oynayacağız. Evet, başlayalım. İlk önce düele girdim ben. Hmm. Bu arada bağırabilirim çünkü bir yandan kedim ısırıyor. Hayır. Çok kötü, çok kötü. Hayır. Ya of. Bu arada bu oyunun iki tane var ama anlamadım ama diğerisi bence daha güzeldi. Ben onu daha çok beğendim. Bu turda ben yendim. Evet. Ay, hep aynı yerde başlıyorum. Ben bir kez de burada başlamak istiyorum. Wow. Hmm. Ya. Yes. Yes. Oops. Wow. Hayır. Yes. Yapma Cookie. Cookie. Ne yapıyorsun sen orada bir dakika? Ops. İnşallah öldürmez. Wow. Yapma öyle. Yiyeceğim ama. Isır ayağımı. Ya. Ne yapıyor? Ya yeter Cookie ya, yapma. Geç oraya. Yok iyi orada kal. Bir şey yapma sakın ha, düşersin. Ya. Ha, senin şeyin mi burada kalmış oltan? Oltan nasıl burada Cookie, onu nasıl becerdin sorabilir miyim? Tamam oltanı al git, tamam mı? Al. Bak sana oltanı vereceğim. Geç hadi. Oltanı mı istiyordu baştan beri? Ay, öldürmüşler. Ya Cookie! Cookie daha ne istiyorsun? Orada yat, aynen orada yat. Şimdi ilk önce ben ortaya çıkacağım.
Ya. Wow! Hayvan iyi be. Hadi oynatayım. Ya. Aa. Oynatmıyorsun be Cookie. Biz seninle video çekelim dedik. Aa. Öldürdü işte. Öldürdü. Öldürdü mü? Koşturma. Hayır. Au! Isırma. Kafam atlayacak ha. Ya bana ne ya? Ez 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 yazmış. Yendim mi? Ya yendim ya, vurdum ama. Oynayacağım, hadi oynatayım bari biraz. Bekle. Şu tuvaletini oynatmaya başlayacağım senin. Hayır hayır. Yiyeceğim seni. Ben bunu biraz yiyeceğim. Sonra oyun oynamaya devam edeceğim valla. <laughs> İyi. Hadi. <laughs> Anne buradadır. Buradadır aynen. Burada. Atlama sakın. Ay, hayır ya. Ne? Bir yandan cookie severek bir yandan da oyun oynuyoruz. Şaka mı? Ha? Hayır ya. Vuramıyorum da. Ya. Oyun bug'a girdi. Neyse biz de ne yapalım o zaman? Hala vurulmuyor. Hadi o çocuktan kaçalım. Hiç savaşmadan. Ama onu da öldürmeyelim.
Yıkılacağım sonuçta ama çocuktan kaçmak daha iyi. Ya. Gel buraya oğlum. Gel Cookie. Vay! Ne yapıyorsun? Acıtmıyor ki, acıtmıyor ki. Ha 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 ha. Acıtmıyor, acıtmıyor. Biz başka bir oyuna girelim çünkü bozuldu yani. Silah baksana da çalışmıyor. Basıyorum basıyorum çalışmıyor. Neye girelim bakacağız. Ben Paten bir tane simülatör diye bir oyun buldum. Onu sizlerle birlikte oynarız. Hemen girelim. Evet, sonunda Cookie'den kurtulduk. Orada sesleri gelebilir. İneceğim mi aşağı? Üst katta oturuyorum. İnce, indireyim mi seni? Gel buraya. Aa, bana öyle sinsi sinsi bakma. Bana öyle sinsi bakma. Gel buraya. İnmem lazım lan seni ula hayvan. Sen çünkü pek de iyi değil. Ay, bekle senin oltanı da alalım. Şımarırsan, ısırırsan. Ben geldim. Ne var? Ne dik dik bakıyorsun böyle? Gel. Öyle ısırmaya falan çalışma. Yorganın altına geliyorum, kafamızdan ısırmaya çalışıyor çünkü bu hayvan. Hemen girek. Ah, geldi bile. Isırırsa ısırsın artık, canım acımıyor. Evet. Bu oyun adı Roller Race Simulator. Cookie! Wow! Onunla uğraşmaktan ben bayağı oynadım bu oyunu, yüzden hızım bayağı bayağı yüksek. Aa! Yapma la yapma. Tamam. Neyse. Hadi şimdi. Cookie! Bekle, benim aklıma bir fikir geldi. Ama ilk önce Cookie'nin çıkması lazım. Isırma oğlum hayvan. Okuyamam ha. Hadi. Sen buna bak, oyna burada. Hadi oyna. Oyna. Ben bacağımı tutuyorum ama. Ee, sen herkesi geçtim la. Woo!
Geçiyorum ha. Oha, bu çocuk benden daha hızlı galiba. Evet. Ben otuz bin olacağım. Wow. Neyse. Bye.